Bugün hepimizin aklındaki o soruyla başlıyorum. Yapay zeka yemek fotoğrafçılığını bitiriyor mu? Hızla değişen dünyada nerelerde risk yaratıyor, nerelerde avantaj sağlıyor? Bunları şimdiden bilmek çok önemli. Bu yüzden bu videoda yapay zeka ve yemek fotoğrafçılığı ile ilgili en çok sorulan on soruyu toparladım. Bugün bunları cevaplayacağım. En çok sorulan ilk soru, yemek fotoğrafçılığının yerini alır mı yapay zeka? Şimdilik hayır. Çünkü şu anda sadece belki mood board hazırlamak için, çekeceğiniz fotoğrafların nasıl olduğunu göstermek için güzel bir mood board hazırlamaya yarıyor bana göre şimdilik sadece. Ya da küçük işletmelerin, işte bütçe ayırmak istemeyen müşterilerin belki şimdilik biraz işini görüyor. Ama gerçekten gerçeklik duygusunu, o yemeğin lezzetini, dokusunu, renklerini görmek isteyen kişiler için, müşteriler için hala yapay zeka sadece bir araç. Yapay zeka ile arka planlar yaratabilir miyiz ve bunları e, profesyonel işlerimizde kullanabilir miyiz? E, bazı işlerde kullanabilirsiniz. Özellikle düşük bütçeli sosyal medya çalışmalarında, fotoğraflarında e, arka planları yapay zeka ile yapabilirsiniz. Ama yine dediğim gibi kurumsal işlerde bu biraz daha risk olabilir. Gerçek dokular, gerçek görüntüler isteyebilir müşterileriniz. Yemek fotoğrafçılığında ve videolarında en çok hangi konularda işimize yarar? E, kendi deneyimlerimden yola çıkarak söyleyeyim. En çok mesela ben mood board hazırlamakta kullanıyorum. Mesela bir tabak hazırlanacak ama o tabak görseli e, hiçbir yerde yok. O zaman biz e, belirli promptlar yazarak müşteriye sunmak üzere bunu hazırlıyoruz. E, ya da böyle bir set hissi vermek, daha e, düşük bütçeli prodüksiyonlarda e, bu işlerde yarayabilir. Ama bunları dediğim gibi çok e, iyi bir şekilde yapmak gerekiyor. Yani promptu çok iyi yazmanız gerekiyor ki profesyonel işlerde kullanabilirsiniz. Post Production sürecinde nasıl e, destek alabiliriz A I'dan? E, burada zaten çok uzun zamandır aslında biz farkında olmadan A I'yi kullanıyoruz. Ya Photoshop ve Lightroom'da. E, ben en çok şurada kullanıyorum. Mesela önceden retouch için çok yüksek bütçeler çıkıyordu. Re-, özel retoucher'lar vardı bununla ilgili. Fotoğraf düzenleme, işte boşluk doldurma, klonlama. Çünkü onların çok kusursuz olması gerekiyor. Şu anda daha az Photoshop bilgisi olan herkes A I ile belirli bir noktaya gelebiliyor. Bunun çok da, yani belki birkaç yıl sonra hiç Photoshop bilmeyen kişiler de A I ile sadece birkaç tool kullanarak çok rahatlıkla retouchlarını yapabilecekler. Yani bu konuda aslında çok büyük bir rahatlık sağlamış oluyor. Markalar A I görselleri kabul ediyor mu? Yani A I ile çalışmak size nasıl avantaj sağlar markalar açısından baktığımızda?
E, benim deneyimlerim yine bu konuda şu yönde. Küçük işletmeler, yani işte Anadolu'da bir e, zeytinci, bal üreticisi ya da peynir üreticisi, onların aslında çok çok işine yarayan bir konu A I. Çünkü orada herhangi bir peynir görseliyle e, arkasına belki kendi ürün ambalajlarını koyarak çok rahatlıkla yaratabilir. Ama kurumsal markalarda, yine yüksek bütçeli işlerde e, bunun şu anda bir geçerliliği yok. Ama şu anda diyorum, yani bundan birkaç sene sonra neler olacağını bilemeyiz. E, aslında biliyorum, e, ta-, daha doğrusu tahmin ediyorum ama onu sonraki sorulara saklayacağım. A I'da en çok risk nedir? Yani en büyük risk nedir A I görsellerde? E, şu an benim mesela bunu kullanan, e, marka, e, sayfalarına da baktığımda aslında çok gerçekçi olmayan bir sürü tuhaf fotoğraf görüyorum. Mesela çatalın sapı yamuk ya da işte örtü aslında hiç olmaması gereken bir yerde. Peçete desen öyle. Çatal bıçak zaten evrensel sofra kurallarına uygun değil vesaire. Mutlaka eğer siz bir marka için A I görseli hazırlıyorsanız, e, profesyonel bir gözün onu tekrardan gözden geçirmesi ve çok dikkatlice gözden geçirmesi gerekiyor. Çünkü, e, A I sonuçta bazı bilgileri alıp onları sentezleyerek bize sunan bir araç olduğu için bu konuda çoğu noktada yetersiz kalabiliyor. Özellikle styling bilgisi konusunda ki günümüzde styling bilen zaten, e, çok fazla kişi yok. Yani o yüzden A I'yi de çok suçlamamak gerek. Profesyonel bir yemek fotoğrafçısı A I'dan nasıl faydalanmalı? Kendi adıma konuşacak olursam A I'yi ben, e, tamamen bir asistan olarak görüyorum. Mesela bir mood board hazırlamada, e, ya da bir fikir, e, sormada gibi konularda, yoksa ondan tamamen yeni bir görsel yaratmak ki yakın gelecekte tabii ki bu da olacak ve belki hiç anlaşılmayacak şekilde ki çoğu zaman bunu yapıyorum. Yani onu, e, anlaşılması çok zor hale getirebiliyorum. E, ama bu asistan olarak gördüğümüzde A I'yı ve, e, bilgimizle harmanladığımızda çok daha iyi işler çıkar. Ama tamamen yemek fotoğrafçılığı konusunda, styling konusunda bilgisiz birisi A I ile tam anlamıyla, e, çuvallar. Bunu da rahatlıkla söyleyebilirim. A I ile yapılmış bir görselin yapaylığı nereden anlaşılır? Mesela çok sahte bir erime, mesela dondurma akıyor ama hiç ortada bir bulaşıklık yok. Ya da çok kusursuz kareler, yani aşırı kusursuz bir hamburger üstü ekmeği gibi. Yani bu tür, e, yapaylık, yani önceden de aslında böyle bir, e, moda vardı. Yani stüdyo fotoğrafçılığında, stüdyo yemek fotoğrafçılığında çok kusursuz olurdu her şey. Sonra markalar bu kimlikten uzaklaşmaya başladı. Doğallığını yitirdiği için ki gerçekten doğru bir, e, yol bu.
A I'de de şu andaki en büyük sıkıntı bu. Yani siz ona ne kadar doğal olsun dersiniz deyin, yine de böyle bir kusursuzluk harekatı var A I'da. A I ile üretilmiş fotoğraflarımızı stok sitelere yükleyebilir miyiz? Evet, yükleyebilirsiniz fakat reddedilme olasılığı çok yüksek. Yani kolay kolay kabul etmiyor stok siteleri A I ile üretilmiş fotoğrafları ve videoları. Diyelim ki yüklediniz, mutlaka onu A I ile üretilmiş olduğu ibaresinde mutlaka kullanmanız gerekiyor. Yemek fotoğrafçılığı A I'ın geleceğini nasıl etkileyecek? Aslında ilk soruyla bağlantılı burası. Hibrit bir dönem geliyor. Yani hem gerçek fotoğraflar çekilmeye ve videolar çekilmeye devam edilecek ama bazı noktalarda zorlanılan konularda A I'dan destek alınacak. Mesela işte bir de az önce söylediğim gibi mood board hazırlama konusu, belki bir arka planı değiştirme gibi. Ama bir süre sonra artık küçük işletmelerin tamamı neredeyse A I fotoğrafçılığına yönelecek. Çünkü maliyeti çok düşük olacağı için. Bu sefer şöyle bir dönemin başlayacağını düşünüyorum. Artık A I ile üretilmiş fotoğraflar ve videolar o kadar böyle ayağa düşecek hale gelecek ki gerçekten iyi kurumsal markalarda gerçeklik algısına çok büyük bir önem atfedilecek. Yani o zaman da evet bakın ben bu gerçek fotoğrafçıyla, gerçek bir mekanda ve gerçek kişilerle çalıştım algısı çok pahalı bir şey olacak ve büyük markalar da yine bunu tercih ediyor olacak. Her zaman gerçeklik kazanacak, her zaman profesyonellik kazanılacak ama A I'yı da tabii biz bir asistan olarak kullanmaya, ondan yararlanmaya devam edeceğiz. Gelişerek ve ilerleyerek. Yemek fotoğrafçılığı ve videografisiyle ilgili merak ettiklerinizi buradan anlatmaya devam edeceğim. Gelişen A I'ın teknolojisini yemek fotoğrafçılığıyla günümüz klasik fotoğrafçılıkla harmanlarken nelere dikkat etmemiz gerektiğini özellikle yeni bilgiler edindiğimde buradan paylaşıyor olacağım sizlerle. Takipte kalın, hoşça kalın.